Oğlunun askere gitmek veya gitmemekten daha ehemmiyetli bir şeyle meşgul olduğunu anlamıştı. Onun dikkatini başka yerlere çekmek için nasıl gidiyor işler?" dedi. "Arkadaşlarınla nasılsın? Öyle ya, bir haftayı geçiyor sen işe başlayalı." Yusuf başını kaldırıp dalgın gözlerle babasına bakarak "Hangi işler?" dedi. "Dairedeki işler tabii." "Dairede ne iş var?" "Aman Yusuf, pek acayip mahluksun. Daha geçen gün sana bir kitaplık laf söyledik. İş deyince sen ne anlıyorsun? Senin orada oturman da bir iş. Ben sana neyle vakit geçiriyorsun diyorum. Korkarım bizim ihtiyarlar seni de namaza başlatacaklar." Yusuf yine cevap vermedi. Biraz sonra eve geldiler. Evde Muazzez'den başka kimse yoktu. Ortalık karardıktan sonra Şahinde geldi. Dört kişi sessizce yemeklerini yediler. Biraz sonra kapı çalındı ve karşıki komşu saatçi Rakım Efendi'nin 7 yaşındaki oğlu geldi. Kapıyı açan Muazzez'e, "Annem teyzemin işi yoksa bize varıversin diyor," dedi. Şahinde dışarı çıkıp sordu. "Ne var oğlum?" "Anamın böğrüne yine sancı geldi. Bir bakıvereceksin." Şahinde başına bir yeldirme aldı. "Şimdi gelirim," diyerek karşıya geçti. Rakım Efendi'nin hastalıklı karısı ikide bir de böyle komşuları imdadına çağırır ve sancıları birkaç dakika sonra geçince çeneye ve dedikoduya başlardı. Selahattin Bey ve evdekiler bunu bildikleri ve Şahinde'nin de dönmek için acele etmeyeceğini tahmin ettikleri için bu şimdi gelirim sözünü duymadılar bile. Yatsıya doğru Muazzez yatakları serdi. Babası beyaz entarisiyle yatağın üstüne oturarak daireden getirdiği bir gazeteyi okumaya başladı. Ayakları yorganın üstünde duruyor ve krem rengi Selanik fanilasının paçaları entarinin eteklerinden dışarıda kalarak ayak bileklerine kadar uzanıyordu. Yusuf mindere oturmuş, bir ayağını altına almış, ötekini dikerek kollarını onun üstüne dayamıştı. Gözlerini babasının başucunda titreyerek yanan lambanın ışığına dikmişti. Düşünceleri bir yerde durmayarak seneleri ve kilometreleri ileri geri dolaşıyordu. Muazzez ise odanın boyunca uzanan yüksek sedirde elinde dikişiyle uyuklamaktaydı. Hafifçe aralanan gözleri ara sıra babasına ve Yusuf'a çevriliyor, fakat onlar da yatmak alametleri görmeyince tekrar kapanıyordu. Her akşam Selahattin Bey, "Hadi daha yatmayacak mısınız?" der ve bunlar ondan sonra yukarıya çıkarlardı. Yemeği yer yemez ve babaları söylemeden çekilip gitmeyi ayıp sayıyorlardı.
Fakat kaymakam bir türlü elindeki gazeteyi bitirmiyor ve Muazzez oturduğu yerden yuvarlanacak gibi önüne eğiliyor, sonra birdenbire kendini toparlıyor ve korkak gözlerle etrafına bakıyordu. Bir aralık başını yavaşça sol taraftaki pencerenin kenarına dayadı ve derhal kendinden geçti. Bir müddet sonra garip sesler duyarak uyandı. Oturduğu yerden gözlerini ovarak etrafına bakındı. Gördüğü manzaradan bir şey anlayamadı. Gözleri bir anda yusyuvarlak açılmıştı. Dehşetle "Baba!" diye bağırdı. Selahattin Bey yatağın üstünde ayakta duruyor ve sol eliyle arkasındaki duvara tutunuyordu. Sağ eliyle kalbini bastırmakta ve gözleri dışarı fırlayarak ara sıra öğürmekteydi. Yusuf da yatağa koşmuş, bir eliyle babasını koltuğunun altından yakalamıştı. Öteki elinde bir tas vardı. Duvarda asılı duran lamba Selahattin Bey'in arkasında kaldığı için yüzünü görmek güçtü. Yalnız nefes almak için uğraşırken tamamen açılan ağzında dişleri parlıyordu. Muazzez "Baba!" diye bağırmaktan sonra hemen yere atladı ve Yusuf'u kolundan çekerek "Yusuf ne oluyor? Babacığım ne oluyorsun?" diye yalvarır gibi sordu. Kaymakam başını çevirip ona baktı. Yüzünü birdenbire müthiş bir ıstırap ifadesi kapladı. Konuşamıyor ve gözleri derdini anlatamayan bir çocuk çırpıntısı ile kızına koşmak istiyordu. İçleri zaman zaman parlayan ve etrafındaki canlı cansız her şeye bırakmak istemezmiş gibi sarılan bu gözlerden, şimdi soluk bir renk almış olan yanaklara doğru birkaç damla yaş süzüldü. Muazzez babasının boynuna atıldı. Yusuf onun ellerini çözdü. Gitgide daha güç nefes alan ve öğürme nöbetleri artan kaymakam eliyle kızını göğsünden uzaklaştırdı. Muazzez ağlayarak kocasına döndü. "Yusuf annemi çağıralım. Babama nöbet gelince ne yapılacağını o biliyor." Selahattin Bey kaşlarını kaldırarak hayır demek isteyen bir işaret yaptı. Sonra müthiş bir gayret sarf ederek kesik kesik "İstemez. Bu sefer çok fena. Bir doktor getirin," dedi. Yusuf derhal fırladı fakat kapıdan geri dönerek "Muazzez sen korkmazsın değil mi?" dedi. "Babam bir şey isterse çabucak yetiştir." Yusuf dışarıda ceketini giyerken Muazzez "Babacığım Yusuf yetiş!" diye bir feryat kopardı. Yusuf hemen içeri koştu. Selahattin Bey yatağa dizlerinin üstüne çökmüştü. Yine bir eliyle duvara dayanıyor ve diğer eliyle de kendisine doğru koşan Yusuf'a git diye işaret ediyordu.
Yusuf tekrar geri döndü. Bu sırada babasının sesini duydu. Kaymakam hep eliyle işaret ederek çabuk diyordu. Yusuf ayakkabılarını acele giyerek dışarı çıktı. Koşarak belediye doktoruna gitti. Babasını koltuklarından tutan Muazzez ağlıyordu. Kapının kapandığını duyunca aklına bir şey gelmiş gibi telaşla başını çevirdi. "Yusuf!" diye bağırdı. "Yusuf, anneme uğra, annemi yolla." Fakat koşup uzaklaşan adımların sesini duyarak "Eyvah, işitmedi" dedi. Selahattin Bey tekrar öğürmeye başladı. Yüzüne hafif bir kan geliyor ve öğürme geçer geçmez derhal kayboluyordu. Muazzez Yusuf'un bıraktığı tası uzattı. Fakat babası onu iterek "Çabuk yukarıdan Lokman ruhunu getir" dedi. Muazzez sıçradı. Kapıya geldiği sırada babasının boğuk bir sesle "Evlatlarım" dediğini duydu. Başını çevirince onun yüzü koyun yatağa serilmiş olduğunu gördü. Geri dönecekti. Fakat hafifçe başını kaldıran kaymakam gözleriyle "Gelme" diyordu. Muazzez ne yapacağını şaşırmış gibi eşikte bir an durakladı. Babasının kendisine dikilen ve git diyen gözleri aynı zamanda mukavemet edilemeyecek bir şiddetle onu çekiyor, uzaklaşmasına mani oluyordu. Selahattin Bey ağzının içinde kalan kuvvetsiz bir sesle "Çabuk getir" dedi. O zaman Muazzez deli gibi yukarı fırladı. Babasıyla annesinin yatak odasındaki duvar dolabını açtı. Üzeri yeşil etiketli küçük beyaz şişeyi tanıyordu. Sinirli parmaklarla onu kavrayarak aşağı koştu. Tahta merdivenler genç kadının bir an için dokunan adımlarının şiddetiyle sallanıyor ve çatırdıyordu. Aşağı inip sokak üstündeki odanın kapısına gelince bir çığlık kopardı. Babası orada, hemen önünde, eşiğin yanında yüzü koyun uzanıyordu. Kollarını kapıdan gelecek birini kucaklamak ister gibi ileri uzatmıştı. Başı biraz sağ tarafa çevrilmiş ve ak saçları tahtaların üzerine serilmişti. Muazzez bu hareketsiz vücudun üzerine atılarak onu sarsmaya ve "Babacığım, babacığım, bana baksana" diye bağırmaya başladı. "Babacığım, bak şişeyi getirdim." Babasının başını eliyle biraz kaldırdı ve mantarını dişiyle çıkardığı şişeyi onun burnuna yaklaştırdı. Bu sırada elinin üstünde bir yaşlık hissetti. Durdu ve hayretle babasının yüzüne baktı. Selahattin Bey'in yarı açık gözlerinden yanaklarına doğru yaşlar süzülüyor ve bunlar henüz sıcaklığını kaybetmeden kızının eline damlıyordu. Biraz sonra Yusuf'la beraber gelen ihtiyar doktor hastayı yatağına naklederek dinledi. Göz kapaklarını kaldırıp baktı. Sonra şehadet parmağının ucuyla onları tekrar kapattı. Hüzünlü bir tavırla başını sallayarak arkasına döndü. "Allah bakilere ömür versin," dedi.
Ertesi sabah kaymakamın evinin önü mahşer gibi kalabalıktı. 10 seneye yakın bir müddet aynı yerde kalan ve hemen hemen kimseyi kendine düşman etmeyen bu adama karşı Edremit halkı son ve içten bir alaka göstermek için yığın yığın toplanmıştı. Bayram yeri caminin önüne kadar bütün duvar kenarları çömelip oturanlarla doluydu. Halk farkında olmadan bu adamla beraber başka bir şeyin de gömüldüğünü, sessiz Edremit'te senelerden beri devam eden bir sükunetin artık maziye karıştığını hissediyordu. Dünyadan elini eteğini kesmiş bir kasabanın gene dünya ile pek alakası olmayan bir kaymakamı vardı. Ve o şimdi burası ile bağlarını büsbütün keserek kasabayı ve halkını zamanın müthiş bir süratle dönmeye başlayan ve sarsıntıları buralara kadar gelen çarkına terk etmişti. Yusuf şaşkın ve sapsarı kapının önünde duruyordu. İçeriden gelen feryatları duydukça dişlerini sıkıyor, fakat bir türlü oradan ayrılamıyordu. Hayatta bir insanı bu kadar üzecek bir hadisenin mevcut olabileceğine o zamana kadar ihtimal vermemişti. Hiçbir şeye inanamıyor ve kendini hep korkulu bir rüyada sanıyordu. Yüzü o kadar değişmişti ki o civarda bulunanlardan hiçbiri ona yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Mutat merasimle meşgul olan ve eve girip çıkan ihtiyar Hasip Efendi'nin gözleri bir aralık ona ilişti. Derhal durdu. Kendisi ağlamıştı. Fakat Yusuf'un ağlamamış olması onu daha çok korkuttu. Omzundan tutarak "Haydi evlat, git biraz dolaş," dedi. Bu Hasip Efendi sabahtan beri dört tarafa koşmaktan harap olmuştu. Bir kenarda bir dakika dinlenmek imkanı bulursa derhal gözlüğünü alnına kaldırıp ağlamaya başlıyor ve yaşları aksakallarından süzülerek mintanına damlıyordu. Fakat o olmasa kaymakamın cenazesi kaldırılamayacaktı. Kadınlar yukarıda baygın bir halde yatıyor ve başlarına 4-5 komşu bekliyordu. Lif ve sabun tedarikinden müezzine haber vermeye kadar her şeye Hasip Efendi koşuyor, bir taraftan da kadınları susturmaya uğraşıyordu. Yusuf'un Muazzez'i bile görecek hali yoktu. Asıl ondan, onunla karşı karşıya gelmekten korkuyordu. Kaybettikleri şeyin büyüklüğünü o zaman daha çok anlayacaklarını ve buna tahammül edemeyeceklerini sanıyordu. Zaten mahallenin birçok kadınlarının arasında Muazzez'le karşı karşıya gelmek manasız ve üzücü bir şeydi.
İki ayak taş merdiveni inerek sola kıvrıldı. Kenarda dizilip gözleriyle kendini takip eden birçok insanın önünden geçerek meydandaki caminin yanına kadar geldi. Daha gitmek, belki de şehrin dışına çıkmak istiyordu. Birdenbire durdu. Başını kaldırarak yukarıya, minarenin şerefesine baktı. Oradan bütün kasabaya dalga dalga yayılan bir ses Yusuf'u olduğu yere mıhladı. Sarı Hafız en yakıcı sesiyle sala veriyordu. Yusuf'un camiyle, namazla, din ve imanla pek alışverişi yoktu. Hele babası Şahinde'nin tabiriyle kızıl gavurdu. Fakat minareden kopup bütün o meydanlardaki insanların yüreklerine bir kanca gibi takılan bu feryat onu kendinden geçirdi. Bu sesle dinin bir alakası yoktu. Böyle olmasa Sarı Hafız da pek dini bütün olmadığını bildiği ve camide ancak bayramdan bayrama gördüğü Selahattin Bey için bu kadar candan haykıramazdı. Burada Allah filan da yoktu. Ölen bir insana ölümü bütün dehşetiyle duyan bir insanın hitabı vardı. Ara sıra yeisle incelip titreyen, bazen tevekkül ve teslimiyetle ağırlaşan ve pesleşen bu sesleri, şimdi evinin bahçesinde dimdik uzanan kaymakam muhakkak işitiyor ve anlıyordu. Yusuf bundan emindi. İhtimal cevap da veriyor ve Sarı Hafız bunun için ara sıra böyle daha ateşli, daha manalı haykırıyordu. Yusuf yanı başındaki kavak ağacının kütüğüne dayandı. Her tarafı titriyor ve şu anda ölüm karşısında ürperen bütün dirilerin tercümanı olan Sarı Hafız'la bahçedeki ölü arasında cereyan eden mukalemeyi dinleyerek dehşete düşüyordu. Yusuf bazı sabahlar erken kalkınca gene Sarı Hafız'ın sala verdiğini ve ezan okuduğunu duymuştu. Fakat bunlar onun üzerinde güzel bir sesin yapacağı tesirden başka bir intiba bırakmamışlardı. Halbuki şimdi dinlediği şey büsbütün başkaydı. Burada sesin hiç rolü yoktu. Burada mühim olan ifade edilen şeylerdi ve bunlar insanı yerlere kapanıp yüzünü topraklara gömerek düşünmeye sürükleyecek kadar büyük, umumi ve bilhassa insancaydı. Bir müddet sonra etrafındakilerin yerlerinden kalktıklarını, camiye doğru yürüdüklerini gören Yusuf doğruldu. Cenaze namazına iştirak etti. Sessiz bir kafilenin içinde ve başı önünde mezarlığa kadar gitti. Fakat o gün ve ondan sonra günlerce hep o rüya hali devam etti. İlk zamanlar Yusuf'tan teselli bekleyen Muazzez birkaç gün sonra onun halinden korkmaya başladı. Kendini topla Yusuf, sen böyle yaparsan bizim halimiz ne olur, dedi.
O zaman Yusuf, Muazzez'in farkında olmadan yaptığı bu ihtarın manasını düşünmeye başladı. Artık hayatta tek başınaydı. Daha doğrusu tek başına ayakta durmaya ve kendinden başka iki kişiyi de tutmaya mecburdu. Dayanacak kimsesi yoktu. Artık hayatımı nasıl bir düzene koymalıyım yahut bu işler benim işim mi değil mi diye düşünemezdi. Hayatının iç ve dış şeklini bundan sonra tesadüfler, icaplar tanzim edecekti. Belki bundan evvel de böyleydi. Fakat o içinde istediğim gün hayatımı değiştirebilirim diye bir kanaat beslemiş ve bu ona cesaret ve emniyet vermişti. Şimdi bu emniyetin birdenbire uçup gittiğini, önünde ne olacağını bilmediği günlerin bir uçurum gibi uzanıp esnediğini görüyor, teslimiyetle başını eğiyordu. Fakat kafasının bir köşesinde hala bu baş eğmenin muvakkat olduğuna, bir gün kendi istediği gibi hareket etmek imkanlarının tekrar doğacağına dair bir ümit taşıyordu. Babasının ölümünden birkaç gün sonra tekrar gidip gelmeye başladığı tozlu odanın kendisi için son ve daimi bir sığınak olduğuna inanmaktan onu alıkoyan işte bu müphem ümitti. 3 hafta kadar hiçbir şey değişmedi. Yusuf hayatın bu kadar ezici günleri olduğunu gördükçe daha ileriyi düşünmekten vazgeçiyor ve kafasını bomboş bırakabilmek için çalışıyordu. Akşamları eve gelip yıkandıktan sonra sokak üstündeki odaya oturuyor, Muazzez'in sofra hazırlamasına bakıyordu. Birdenbire bütün canlılığı, bütün neşesini kaybeden genç kadın, kocasıyla göz göze gelmek istemiyordu. Çünkü bakışları ne zaman karşılaşsa ilk akıllarına gelen şey müşterek felaketleri oluyor ve ikisinin de gözleri yaşarıyordu. Başı daima çatkılı ve gözleri daima kızarmış olan Şahinde, sofraya gelip birkaç yudum alır, sonra bahçe tarafındaki odasına geçerek mindere uzanır ve ofaman diye inlemeye başlardı. Hakikaten harap ve perişan bir haldeydi. Günde en aşağı 3-4 komşuya gidiyor, Muazzez'den dinlediği ölüm tasvirini ilaveler yaparak eve her gelen misafire ve her gittiği komşuya birer kere anlatıyor, sonra onların da iştirakiyle sesli sesli ağlamaya başlıyordu. Mamafih bu burada adetti. Evinden ölü çıkan her kadın bu merasime riayete kendini mecbur görürdü. Komşular da bu işte pek dikkatliydiler. Acılının ağlamaktaki en ufak kusurunu bile gözden kaçırmazlar ve mateme fiilen iştirakte hiçbir zaman tekasül göstermezlerdi.
Bunun için yorgun argın ve geç vakit eve dönen, komşuların yaptığı ikramlar sayesinde canı hiçbir şey yemek istemeyen Şahinde, felaketine layık bir iştahsızlık ve perişanlık ile çocuklarına bir vefakarlık misali vermekteydi. Muazzez, Yusuf'u fazla üzmemek için kendine hakim olmaya çalışıyor ve şimdi birçok huylarını babasına benzetmeye başladığı kocasına daha çok sarılıyordu. Gündüzleri o ve annesi evde yokken biraz içini boşaltabiliyor, babasının bir bohça içinde yüke kaldırılan elbiselerini ortaya çıkararak onları kokluyor ve gözyaşlarıyla ıslatıyordu. Akşam üzerleri yalnız başına evde otururken sokaktan her geçenin ayak sesiyle yerinden hoplar, kapının çalınmasını ve soluk yüzüyle babasının içeri girmesini beklerdi. İnanamıyordu. Onun bir daha kapıyı hiç çalmayacağına, tulumbada Muazzez'e su çektirip yıkanmayacağına, uzun entarisi ve beyaz saçlarıyla bu evin içine bir daha dolaşmayacağına inanamıyordu. Bir gün yine gelmesi lazımdı. Muhakkak lazımdı. Fakat kapı sahiden çalınıp Yusuf içeri girince kalbi hem bir sukutu hayal hem bir sevinçle burkuluyor, yüzü ağlamakla gülmek arasında bir ifade alıyordu. Birbirlerini pek güzel anlıyorlar ve Şahinde içeride inlerken babalarından bahsetmeyi ve onun için gözyaşı dökmeyi istemiyorlardı. Buna rağmen her ikisinin de gözleri karşı mindere, Selahattin Bey'in her akşam yemekten sonra oturup eski kitapları karıştırdığı köşeye gidince ikisi de başlarını önlerine eğerek dakikalarca susuyorlardı. Meğer kendisine 46 yaşında ihtiyarlamış gözüyle bakılan hasta Selahattin Bey bu evi ne kadar çok dolduruyormuş. Dört odalı ahşap bina sanki birdenbire tamamen boşalıvermişti. Gelininin yanından hala dönmeyen ve döneceğe de benzemeyen Rumeli hizmetçi de olmadığı için üç kişiden ibaret kalan bu aile sanki bir odanın ancak bir köşesini işgal ediyor ve diğer taraflar bomboş, hayır, ölünün hayaliyle dolu olarak duruyordu. Şahinde kavga etmediği zamanlar konuşmazdı. Muazzez lafa karışmaya korkar ve Yusuf daima susardı. Bu evde konuşan, şaka yapan, soran, hatta fırsat düştükçe 3-4 kelimeyle de olsa anlatan ve havadis veren hep Selahattin Bey'di. O gittikten sonra ev halkını, uzun zaman bir değirmende bulunan insanlara çarklar birdenbire durunca gelen bir şaşkınlık sarmıştı. Kulaklarında hala uğultular devam ediyordu. Yusuf ve Muazzez gibi iki insanın uzun zaman bu teessürlerden kendilerini kurtaramamaları beklenirdi. Fakat evvelce de söylediğimiz gibi hadiseler birbirini çok çabuk kovaladı ve zihinleri uzun zaman bir nokta üzerinde kalmaktan men etti.